Herkese merhaba. Bugün devletin o devasa projelerinden en basit alımlarına kadar her şeyi nasıl ihale ettiğini düzenleyen bir kanuna odaklanacağız. 2886 sayılı kanuna.
Evet, oldukça teknik ama bir o kadar da hayati bir konu.
Kesinlikle. Şöyle bir düşünelim. Şehrinize milyarlarca liralık dev bir köprü yapılması gerekiyor.
Büyük bir proje.
Evet. Bir de öte yandan bir sel felaketi yaşandı diyelim ve acilen binlerce battaniye lazım.
Çok acil bir ihtiyaç.
İşte soru şu, devlet bu iki bambaşka ihtiyacı aynı kurallarla, aynı prosedürlerle karşılayabilir mi?
Karşılamamalı zaten.
İşte bugünkü sohbetimiz tam da bu sorunun cevabını arıyor. Referans kaynağımız olan kanunun derinliklerine ineceğiz ve üç ana ihale yöntemini mercek altına alacağız.
Kapalı teklif, açık teklif ve pazarlık usulü.
Amacımız sadece ne olduklarını değil, neden var olduklarını ve hangi durumlarda devreye girdiklerini anlamak.
Harika bir özet.
O zaman hemen başlayalım. Bu kadar katı, bu kadar detaylı bir kanunla neden ihtiyaç var?
Güzel soru.
Yani neden en ucuz teklifi verene işi verelim, olsun bitsin kadar basit değil bu iş. Bütün bu sürecin arkasındaki temel felsefe ne?
Aslında bu sorunun cevabı sistemin bütün DNA'sını oluşturuyor. Kanun en başında diyor ki, benim iki tane kutsal görevim var, açıklık ve rekabet.
Açıklık ve rekabet.
Aynen. Yani harcanan her kuruşun nereye gittiği şeffaf olmalı ve o işi alabilmek için firmalar arasında adil bir yarış yaşanmalı.
Anladım.
Bu iki ilke aslında tek bir amaca hizmet ediyor. Kamu kaynaklarını en verimli şekilde kullanmak ve birilerinin keyfi kararlarla, ahbap çavuş ilişkileriyle iş almasının önüne geçmek.
Yani en ucuz teklif her zaman en iyi teklif demek değil.
Tam olarak bu. Sürecin kendisinin adil ve rekabetçi olması çok daha önemli.
Yani aslında bu kanun hepimizin cebinden çıkan paranın nasıl harcandığının kurallarını koyan bir anayasa gibi bir şey.
Çok doğru bir benzetme.
Peki bu adil yarışı sağlamak için kanunun belirlediği ana oyun sahası, yani varsayılan yöntem nedir? Eğer özel bir durum yoksa herkes bu kurala göre oynayacak dediği yöntem hangisi?
İşte o yöntem sistemin bel kemiği, kapalı teklif usulü. Kanun bunu çok net bir şekilde asıl olan usul budur diyerek belirtiyor.
Adından belli zaten. Gizlilik ön planda sanırım.
Kesinlikle. Her şeyin temelinde mutlak bir gizlilik yatıyor.
Peki bu gizlilik pratikte nasıl işliyor? Yani ben ihaleye girmek isteyen bir müteahhit olsam süreç nasıl ilerler?
Şöyle hayal etmeni istiyorum. İhaleye girmeye karar verdin.
Tamam.
Önce senden istenen tüm yeterlilik belgelerini, bankadan aldığın geçici teminat mektubunu, yani ben bu işi yapabilecek kapasitedeyim ve ciddiyim diyen tüm evrakları bir zarfa koyuyorsun.
Bu benim kimlik zarfım gibi bir şey.
Aynen öyle. Sonra en kritik belge olan teklif mektubunu, yani iş için istediğin fiyatı yazdığın kağıdı alıp bambaşka bir zarfa koyuyorsun.
Ayrı bir zarfa.
Evet.
Bu zarfı kapatıp üzerine mühür basıyorsun veya imzalıyorsun. İşte bu senin sırrın. Sonra bu iki ayrı zarfı alıp daha büyük üçüncü bir zarfın içine koyuyorsun ve idareye teslim ediyorsun.
Vay canına, tam bir matruşka bebek sistemi gibi. Zarf içinde zarf. Peki neden bu kadar zahmete giriliyor?
Çünkü bu sistem fısıltı gazetesini, kulisleri, acaba rakibim ne teklif edecek gibi tahminleri tamamen devre dışı bırakıyor. İhale komisyonu toplandığında önce en dıştaki zarfları açar. İçinden çıkan ilk zarfa bakar, belgelerin tam mı, teminatın yeterli mi?
Yeterlilik kontrolü yani.
Evet, eğer burada bir eksiğin varsa senin fiyat teklifini içeren o mühürlü zarf hiç açılmadan sana iade edilir, oyundan düşersin.
Anladım.
Ama her şey tamsa o zaman herkesin yeterlilik kontrolü bittikten sonra en son aşamada fiyat zarfları açılır.
Yani aslında bu yöntem en iyi teklifi koridordaki dedikodular değil, mühürlü zarflar belirlesin diyor.
Kesinlikle.
Adaleti ve en doğru fiyatı bulmanın yolu, herkesi kendi teklifiyle baş başa bırakmaktan, yani mutlak gizlilikten geçiyor.
Herkesi en dürüst, en son ve en iyi teklifini ilk seferde vermeye zorluyor. Çünkü ikinci bir şans yok.
Özellikle o bahsettiğin dev köprüler, hastaneler, barajlar gibi büyük ölçekli ve maliyeti yüksek işlerde bu çok mantıklı.
Tam olarak öyle. Rekabeti en saf haliyle objektif bir zeminde tutmayı amaçlıyor. Herkes kartlarını kapalı oynuyor ve en sonunda en iyi el kazanıyor.
Tamam, bu büyük ve hassas işler için mantıklı. Ama bu kartları kapalı oynama ve zarf içinde zarf sistemi, bir belediyenin iki sokak öteye birkaç tane bank alması veya bir okulun bahçesine üç tane salıncak kurdurması gibi küçük işler için biraz fazla bürokratik ve yavaş kalmaz mı?
Evet. Harika bir noktaya değindin.
Her seferinde bu kadar gizlilik ve prosedür gerçekten gerekli mi?
Kanun koyucu da tam olarak bu pratik ihtiyacı görmüş. Her iş için aynı ağır prosedürü işletmenin hayatın doğal akışına aykırı olacağını fark etmiş.
Ve bir alternatif sunmuş.
Aynen, daha dinamik bir alternatif. Açık teklif usulü. Bu yöntem, tahmin edilen bedeli her yıl bütçe kanunuyla belirlenen bir limitin altında kalan işler için tasarlanmış bir hızlı şerit aslında.
Peki bu hızlı şerit nasıl işliyor? Kapalı teklifteki o katı gizlilik burada tamamen ortadan mı kalkıyor?
Hem de nasıl? Tam tersi bir dünya burası. Açık teklif usulü. Gizlilik değil, anlık şeffaflık ve canlı rekabet üzerine kurulu.
Merak ettim şimdi.
Süreç şöyle işliyor. İhaleye katılmaya hak kazanan istekliler, ihale komisyonunun önünde bir masanın etrafında toplanıyor.
Hepsi bir arada yani.
Evet, komisyon başkanı ihaleyi başlatıyor ve istekliler tekliflerini sözlü olarak sırayla söylüyor.
Dur bir dakika, aklıma şöyle bir şey geldi. Yani bir nevi kapalı teklif, mühürlü zarflarla oynanan bir poker masaysa, açık teklif, herkesin birbirinin hamlesini görerek teklif arttırdığı veya indirdiği bir müzayede salonu gibi mi?
Evet. Mükemmel bir benzetme. Tam olarak öyle.
Vay be!
Biri fiyat söylüyor, diğeri ondan daha rekabetçi bir teklif veriyor. Rekabet, herkesin gözü önünde o anın psikolojisiyle canlı olarak yaşanıyor.
Nereye kadar gidiyor bu süreç?
En uygun teklifi veren son kişi kalana kadar devam ediyor. Hatta kanun ihaleye gelemeyenler için posta yoluyla teklif gönderme imkanı da tanıyor.
Ama bir farkı vardır herhalde.
Tabii ki orada önemli bir detay var. Eğer salonda değilsen posta ile yolladığın teklif senin ilk ve son teklifin sayılıyor. O anki artırıma katılamıyorsun.
Bu da salonda olanlara stratejik bir avantaj sağlıyor tabii. Rakiplerinin teklifine göre kendi pozisyonunu anlık olarak ayarlayabiliyorsun.
Kesinlikle. Bu yöntem dediğin gibi küçük işlerde o büyük bürokratik yükü ortadan kaldırıp sonuca daha hızlı ve şeffaf bir şekilde ulaşmayı sağlıyor.
Hem idare için hem de istekliler için daha pratik bir çözüm gibi duruyor.
Kesinlikle daha az maliyetli ve daha pratik.
Tamam. Şimdiye kadar iki senaryoyu anladık. Elimizde büyük ve güvenlikli işler için gizliliğe dayalı bir yöntem var.
Kapalı teklif.
Bir de küçük ve hızlı işler için şeffaflığa dayalı bir yöntem.
Açık teklif.
Ama hayat her zaman bu iki senaryodan ibaret değil. Peki ya kurallara harfiyen uymak için zamanın olmadığı veya rekabetin zaten mümkün olmadığı durumlar?
Evet, istisnalar.
Mesela o en başta konuştuğumuz sel felaketi oldu ve saatler içinde binlerce çadır, gıda, ilaç gerekiyor veya alınacak bir tıbbi cihazı dünyada sadece tek bir şirket üretiyor. Sistem burada kusura bakmayın prosedür böyle deyip tıkanıyor mu?
İşte kanunun en esnek ve aynı zamanda en çok tartışılan aracı burada devreye giriyor. Pazarlık usulü.
Acil durumlar için yani.
Tam da bahsettiğin gibi standart prosedürlerin uygulanamayacağı, istisnai, acil ve özel durumlar için tasarlanmış bir acil çıkış kapısı.
Nasıl işliyor peki bu?
Bu usulde teklif almanın belirli bir şekli yok. İhale komisyonu işin niteliğine göre bir veya daha fazla istekliyi davet edip masaya oturuyor, onlardan yazılı veya sözlü teklif alıyor ve bedel üzerinde anlaşarak işi doğrudan sonuçlandırabiliyor.
Bir dakika, bu kulağa biraz riskli geliyor.
Riskli yönleri var, evet.
Yani rekabet tamamen ortadan kalkıyor ve komisyon biz bu firmayla anlaştık diyebiliyor. Bu durum kamuoyunda sıkça duyduğumuz adrese teslim ihale eleştirilerine, kayırmacılığa veya kamu zararına yol açmaz mı?
Bu pazarlık usulü ile ilgili en haklı ve en önemli soru.
Kanun bunun önlemini nasıl almış?
Kanun koyucu da bu riskin farkında olduğu için keyfiliğe yer bırakmamak adına bu yöntemin hangi durumlarda kullanılabileceğini tek tek sınırlı bir şekilde listelemiş.
He, Yani idare, canım istedi pazarlıkla yapıyorum diyemez.
Asla diyemez. O listedeki şartlardan birine girdiğini kanıtlamak zorunda.
Nedir o şartlardan en çarpıcı olanlar? Bu yöntemin mantığını anlamamızı sağlayacak birkaç örnek verebilir misin?
Elbette en bilineni senin de verdiğin örnek, önceden düşünülmesi mümkün olmayan ani ve beklenmeyen olaylar.
Doğal afet, salgın hastalık gibi.
Aynen, savaş hali. Burada amaç bürokrasiyle vakit kaybetmeden hayat kurtarmaktır. Bir diğeri, tek kişi veya firma elinde bulunan mal ve hizmetler.
Yani rakibi olmayan ürünler.
Evet, patentli bir ilaç, özel bir yazılım gibi, rekabetin fiziksel olarak imkansız olduğu durumlar. Bir başkası da ilginçtir.
Nedir o?
Daha önce kapalı veya açık teklif denendiği halde ihaleye kimse katılmamışsa ve işin de acil yapılması gerekiyorsa, idare artık pazarlıkla deneyeceğim diyebilir.
Yani diğer yöntemler işe yaramadığında.
Aynen. Son olarak belli bir uzmanlık gerektiren araştırma, proje, danışmanlık gibi işlerde de bu yöntem kullanılabilir. Çünkü orada en ucuz tekliften çok o işi yapabilecek en yetkin ve doğru kişiyi bulmak önemlidir.
Anladım. Yani pazarlık usulü aslında bir can simidi gibi. Sistem normal yollarla çözüm üretemediğinde veya aciliyet her şeyin önüne geçtiğinde devreye giriyor.
Çok doğru bir tanım.
Ama anladığım kadarıyla bu can simidinin ne zaman ve nasıl kullanılacağı çok katı kurallara bağlanmış, çünkü suistimale en açık olan yöntem de bu.
Aynen öyle. İdeal bir dünyada bu yöntem sadece kanunun izin verdiği o dar alanda kullanılır. Yöntemin varlık sebebi, kamu hizmetlerinin en zorlu anlarda bile aksamadan devam etmesini sağlamaktır.
Tamam. O zaman şöyle bir toparlayalım. Anlattıklarından çıkardığım sonuç şu, devletin tek bir alışveriş yöntemi yok, adeta farklı durumlar için tasarlanmış bir alet çantası var. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle doğru, mükemmel bir benzetme.
O zaman ilk aletimiz kapalı teklif usulü. Bu çantadaki en hassas, en güvenli ve en temel alet.
Evet.
Büyük milyarlık projeler için kullanılıyor ve temel felsefesi mutlak gizlilik, adil rekabeti doğurur diyor.
Doğru.
İkinci aletimiz açık teklif usulü. Bu daha çok hızlı ve pratik bir elektrikli alet gibi. Küçük ve orta ölçekli işleri herkesin gözü önünde bir müzayede havasında çabucak çözüyor.
Hızlı ve şeffaf.
Üçüncü aletimiz de pazarlık usulü. Bu da acil durumlar için bir İsviçre çakısı gibi. Esnek, çok amaçlı ama sadece ve sadece gerçekten gerektiğinde, çok özel durumlarda kullanılması gereken bir alet.
Bu alet çantası benzetmesi durumu mükemmel özetliyor gerçekten.
Değil mi?
Burada asıl büyüleyici olan şey kanunun bu dengeyi kurma çabası.
Bir yanda rekabet ve açıklık gibi ilkelerle hepimizin parasını yani kamu yararını korumaya çalışıyor.
Diğer yanda da pratik ihtiyaçlar var.
Aynen. Diğer yanda ise idarenin pratik ihtiyaçlarına yani hıza ve esnekliğe cevap verecek mekanizmalar sunuyor. Sistemin dehası da zorluğu da burada yatıyor. Doğru işin doğru aletini seçebilmek.
Artık çevrende gördüğün bir kamu inşaatının, her gün üzerinden geçtiğin o köprünün veya mahalledeki parkın yapılma kararının arkasında ne kadar detaylı ve duruma özel bir süreç işlediğine dair çok daha net bir fikrin var.
Kesinlikle. O basit görünen işin arkasında belki de günlerce süren bir hazırlık, zarflar, komisyonlar ve kanunun belirlediği katı kurallar yatıyor.
Kesinlikle.
Ancak bu durum düşünmemiz gereken son bir kapıyı aralıyor.
O da nedir?
Biz bugün sadece işin kime verileceğini, yani doğru yüklenicinin nasıl seçileceğini konuştuk. Ancak kanun, ihale kararı verildikten sonraki süreci de detaylıca düzenliyor.
Sözleşme aşaması ve sonrası.
Evet, sözleşmenin imzalanması, işin düzgün yapıldığından emin olmak için kesin teminatların alınması, işin denetlenmesi ve kabulünün yapılması gibi adımlar. Aslında ihale süreci doğru firmayı bulmakla bitmiyor, tam tersine o noktada yeni başlıyor.
Yani doğru aleti seçip işi doğru ustaya vermek hikayenin sadece ilk yarısı.
Aynen öyle. Belki de asıl sormamız gereken soru şu. En adil, en şeffaf yöntemlerle seçilen o firmalarla yapılan sözleşmeler, sahadaki uygulamada ne kadar etkin bir şekilde takip ediliyor?
Çok önemli bir soru bu.
Çünkü en iyi usulle seçilmiş bir iş bile, eğer sonrasında doğru denetlenmezse kamu yararına hizmet etmeyebilir. Seçimi yapmak kadar yapılan işin kalitesini sağlamak da aynı derecede kritik.
Bu derinlemesine incelemede bize eşlik ettiğin için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.